Ekip olmak nasıl bir şey?
Hı?
Ekip olmak nasıl bir şey?
Böyle olmak.
Fedakarlık ister değil mi?
Ekip olmak arada böyle olmak demek.
Ekip olmak nasıl bir şey?
Hı?
Ekip olmak nasıl bir şey?
Böyle olmak.
Fedakarlık ister değil mi?
Ekip olmak arada böyle olmak demek.
Merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Muhteşem bir görüntüydü. Umarım siz de benim gibi beğendiniz. Bu tarz videolarımın devamı var. Lütfen siz de kanalımı izleyin, beğenin ki ben de sizler için muhteşem videoların, görüntülerin, bilgilerin devamını getirebileyim. Her şey sizden asıl arkadaşlar. Ne kadar çok izleyip beğendiyse ben de o kadar çok yeni görüntüler, haberler getirmeye devam edeceğim. Lütfen videolarımı izleyin, beğenin, paylaşın. Bildirim zilini açık bırakın ki benden gelen videolardan anında haberiniz olsun. İyi seyirler. Kanalımda ayrı.